Çalışma izni başvurularında neler değişti? 1 Ekim'den itibaren gelen yeni düzenlemelerle hangi yabancılar çalışma izni alırken avantajlı durumda? Hazırsanız gelin yapılan değişikliklere ve kolaylıklara birlikte bakalım. Çalışma izni başvurularında kolaylık. Türkiye'de yabancılar için çalışma izni başvurusunda bulunurken işverenlerin bazı zorlukları var. Ancak bazı yabancılar bu şartlardan muaf tutuluyor. Yani daha avantajlı. Peki bu avantajlı durumda olan yabancılar kimlerdir? Gelin tek tek inceleyelim. Anne baba veya çocuğu Türk vatandaşı olan yabancılar en az 5 Türk vatandaşı çalıştırma zorunluluğundan muaftır. Ayrıca işverenin 500.000 TL ödenmiş sermaye zorunluluğu veya yıllık net satış tutarları gibi kriterlerden direkt muaf tutuluyor. Örneğin eğer bir Türk vatandaşı çocuğunuz varsa işvereniniz sizden dolayı ekstra 5 Türk vatandaşı çalıştırmak zorunda kalmaz ve iş yerinin yüksek sermaye gibi mali zorunlulukları yerine getirmesi gerekmez. İnsani ikamet izni sahibi yabancılar. İnsani ikamet izni almış yabancılar istihdam ve mali yeterlilik kriterlerinden muaf tutulur. İşverenlerin bu kişileri çalıştırmak için 5 Türk vatandaşı çalıştırma zorunluluğu yoktur. Türk vatandaşı ile evli olan yabancılar. Türk vatandaşı ile en az 3 yıl süreyle evli olan yabancılar bu kriterlerden muaf tutulur. Örnek vermek gerekirse eğer 3 yıldır Türk vatandaşı ile evliyseniz işvereniniz 5 Türk vatandaşı çalıştırma zorunluluğu yoktur. 8 yıl Türkiye'de ikamet eden yabancılar. En az 8 yıl boyunca Türkiye'de çalışma izni, kısa dönem ikamet izni, aile ikamet izni, uzun dönem ikamet izni, insani ikamet izni veya insan ticareti mağduru ikamet izinleriyle yasal olarak kalmış olan yabancılar bu kriterlerden muaf tutulur. Evet, bu kriterlerden muaf tutuluyorsunuz. Ancak öğrenci ikamet izni bu kapsamda değildir. Sadece öğrenci ikamet izni ile kalanlar bu avantajlı durumdan faydalanamaz. Evet, öğrenci ikamet izinleriyle kaldığınız süreler bu süreye dahil edilmez. Örneklemek gerekirse eğer 8 yıldır Türkiye'de kısa dönem turistik ikamet izniniz varsa o zaman işvereniniz 5 Türk vatandaşı çalıştırma zorunluluğundan muaftır. Türk soylu yabancılar. İçişleri ve Dışişleri Bakanlığı tarafından Türk soylu olduğunu bildiren uluslararası işgücü politikaları kapsamında uygun görülen yabancılar istihdam ve mali yeterlilik kriterinden muaf tutulur. Örneğin eğer Türk soylu bir belgeniz varsa işvereniniz 5 Türk vatandaşı çalıştırma zorunluluğu yoktur. Uzun dönem ikamet izni olan yabancılar. Uzun dönem ikamet izni sahibi olan yabancılar çalışma izni değerlendirme kriterlerinden muaf. Örneğin uzun dönem ikamet izni sahibi yabancılar çalışacakları iş yerinde 5 Türk vatandaşı çalıştırma zorunluluğu yoktur. Ayrıca iş yerinin 500.000 TL ödenmiş sermaye zorunluluğu veya yıllık net satış tutarları gibi Kriterlerden de muaftır. İstihdam ve mali yeterlilik kriteri istisnası. Son 5 yıl içinde en az 3 yıl boyunca öğrenci ikamet izni hariç Türkiye'de yasal olarak kalan yabancılar yapılan yurt içi çalışma izni başvurularında en fazla 3 yabancı için istihdam ve mali yeterlilik kriteri uygulanmaz. Ancak bu istisna en fazla 3 yabancı için geçerlidir. 4. ve sonraki yabancılar için her bir yabancı başına 5 Türk vatandaşı çalıştırma zorunluluğunuz vardır. Kolaylıklar mutlak hak sağlamaz. Bu avantajlar çalışma izni almayı kolaylaştırır ancak mutlak bir hak sağlamaz. Onu da aklınızın bir köşesinde bulundurun. Eğer bu kriterlerden birini sağlıyorsanız siz de bu avantajlardan faydalanabilirsiniz. Bu videomuzu sevdiklerinizle ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Çalışma izni hakkındaki tüm değişiklikleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videolarımızdan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Birkaç gün sonra yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.